Anneciğim.
Hmm.
Hadi kalk.
Serra, sen misin?
Hı. Benim tabii kim olacak başka?
Saat kaç o?
Çok olmuş saat. Ay dikkat et. Dikkat et, düşeceksin. Bu ilaçlar sersemletiyor seni, biliyorsun değil mi?
Ben bu tatlı sersemlikten gayet memnunum çocuğum.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Biraz ablalar ne zaman dönüyor?
Ne zevk alıyorsun şu mutfak işlerinden anlamıyorum. Ben hiç sevmem. Kime çektiysen acaba? Bırak, yorma kendini.
Ben yapmayayım da kim yapsın? Hadi. Hadi bakma öyle. Gel, çorba var içeri sıcacık.
Yok istemiyorum. Acıkmadım ben. Abin gelsin onunla yiyeceğim. Tamam bir şey demedim. Rüyamda gördüm Yiğit'i, çıkamadım etkisinden. Çıkıverdi öyle birden ağzımdan. Ters ters bakma sen de hemen.
Hı hı. Sen çok seversin ya çorbayı. Ben ısıtıp geliyorum hemen. Anneciğim ben yatıyorum, iyi geceler.